Acaba Kendal Bey'e neler yaptı?
Asıl yarın sabah uyanıp da onun sihirlediğini anlayınca sana neler yapacak ben onu çok merak ediyorum.
Ne yapayım Betüş? Yavuz'la buluşmanın başka bir yolu vardı, ben mi yapmadım? Ay acaba onlar ne konuşuyorlar? Betüş.
Hı.
Eniştemin canı çok sıkkın gözüküyor. İstersen biz gidelim, siz aranızda konuşun ha.
Yok Eda'cığım, konuşacak bir şey yok.
Ya Betüş, eminim sana öyle söylemek istememiştir.
Ya aslında biliyorum ya, ben de birazcık alınganlık ettim ama asıl mesele bu değil zaten.
Sorun ne o zaman?
Hayatım, çocukların büyüdüğünü bir türlü kabul etmek istemiyor. Cem artık bir kız arkadaşıyla buluşup gece dışarıda yemek yiyebilir. Zaten başına bir şey gelse ben anında olaya müdahale ederim.
Ah kardeşim, şunu unutuyorsun. O senin peri olduğunu bilmiyor ki.
Asıl sorun da bu zaten. Yani bazen söylesem de kurtulsam diyorum.
Bu periler aşkına sakın böyle bir şey yapma sakın.
Yok canım, merak etme. Burama kadar bile gelse bir şey kaçırmam ağzımdan.
Neyse biraz tatlı yiyelim. Belki o sırada ortalık yumuşar. Bol koy.
Yok hayatım, yumuşamasın. Yani Sadık hatasını anlayana kadar bizim aramız düzelsin istemiyorum. Ancak öyle anlayacak yaptığını.
Evet, tatlı şahaneydi. Yemek de harikaydı. Muhabbetinize doyum olmuyor. Biz gidelim artık.
Peki nasıl isterseniz. Ya kusura bakmayın çocuklar, bu tatsız bir akşam oldu da.
Yarın görüşürüz o zaman.
Annemle babamın arası düzelince yine gelin.
Geliriz Çilekçim. Yeter ki annenle baban barışsınlar. Biz her zaman geliriz. Neyse hadi gidelim.
Ben sizi geçireyim hemen.
Öpüyorum.
Hadi güle güle.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Yine bekleriz. Güle güle. Hadi bakalım çocuklar, geç oldu. Siz de odalarınıza artık.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Öpücük yok mu?
<laughs> Canım var tabii. Hadi iyi uykular bakalım. Oh prensesler.
Hadi iyi uykular.
Size de.
Müsaade eder misin?
Pardon ama bunlar ne?
Burada yatacağım da.
Aa, olmaz, ben yatarım.
Yok canım, sen çık yukarı, ben yatarım.
Olur mu öyle şey canım? Sen yukarı çık, ben burada yatacağım.
Sen bilirsin.